Arkadaşlar kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Kanalıma ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hide Online oynayacağız arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber
Ee, eşyalar dönüşüp saklanma oyunu. Ekranımda da görüyorsunuz ne olduğunu.
Evet, ben de de gözüküyor.
Zeynep de gelip beni öldürmeye çalışacak.
Evet, şu an onu arayacağım.
Ara.
Mermimiz duruyor.
Ay.
Evet, her yerde olabilir. Bitki de olabilir. Bitki bile olabilir arkadaşlar.
Ba ba ba.
Sen şu an bitki misin?
Nereden bileyim?
Sen dönüşüyorsun ya. Allah! Sen busun. Sen busun. Sen busun. Bu musun? Canım gidiyor.
Hı?
Ama canım gidiyor.
Kanka o senin canın.
Benim canım. Beni. Şimdi ben senden saklanacağım, bakma.
Videoyu başlattın sen de.
Evet.
Ha abi. Ben orada bardaktım, arkandan geçtim.
Ne?
O odada mısın?
Hangi? Hayır.
Kanka üzerinde hani şey güler yüzler falan çıkıyor ya. İşte onun sen olduğunu biliyorum o zaman.
<laughs> Şimdi sen hangi nesnesin?
Her şey olabilirim.
Hı?
Her şey olabilirim.
Onu biliyorum. Ay, bir de dakikamız var. Aha. Kaçma. Nereye gittin? Hayır, bu değil. Neredesin? Neredesin küçük akımı? Nereye saklandın? Neredesin?
Arkadaşlar efsane kaçtım.
Adam sen gel lan. E burada güzel, güler yüz yok. Şimdi şişe olduğunu biliyorum. Kabulu bomba mı? Ya benim. Sen ikide bir şey taşıyorsun.
Herhalde.
Tuvalete mi saklandın yoksa? Sustun. <gasps> Dakika bitecek.
Tamam, ben ortaya geleyim yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, böyle videolardan daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olun. Ben kaldım yerimde.
Neredesin?
Buradayım. Bu arada az evvel seni görmüştüm.
Ne?
Az evvel seni görmüştüm kanka. Da da da. Kazandım. Aha.
Şimdi ben saklanacağım.
Evet.
Çok iyi.
Aa bitti, kazanmışım.
Ya.
Tamam, tike bas.
Hı?
Hayır.
Bastım ki.
Evet, şimdi yeni oyun başlıyor. Her şey olabilir abi. Oyun salonu burası. Bence şusun sen. Kanka canım yetmiş beş. Nerede? Nerede? Abi nerede bu?
Ah!
En başta mı?
Ah! Oyun!
Bir şey diyeceğim. Tabletim yapışık.
Ya ha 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 ha. Aga yaz yaz. İşte.
<laughs>
Aga telefon yok. Ben de şu an hiç bilmiyorum. Hepsi bana bakıyorum. Eski günleri öz.
Güler yüz yok. Buradan bir tane masa eksik. <laughs> Burada bir tane sandalye eksik.
Aha.
Bu değil. Ama yan yana olmamaları lazım. Sen bir sandalyesin. Bekleyin arkadaşlar. Burada.
Ay buradan buradan buradan. Kaç, hemen güzel bir şey bulmam lazım. Hayır. Beni öldüremezsin, sen çok kötü oynayan bir oyuncusun.
Tabletim şey oluyor. Arkadaş.
Aga efsane bir yere saklandım. Bulamazsın beni. Çok iyi. Şu an öyle bir yere saklandım ki sanki oymuşum gibi. Abi bunun geçti. Ben gidip ortada bir galibiyet kutlayayım.
La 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 kazandım. Hay. Ta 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 ta. Zeynep seni bulacağım. Tam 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 tam. Hemen bak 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 yakaladım. Oh. Merhaba Zeynep Hanım, burada mısın? Şu musun sen? Aganiga. Bu odada bence şart. Kanka kaçarken başka bir şeye dönüş de senin nerede olduğunu bilmiyorum.
Ya tam dönüşecek.
Kaçarken bak nasıl kaçacağım biliyor musun?
Tam dönüşecektim.
Bak sen beni takip ederken ben nasıl yapıyorum biliyor musun? Hemen koşuyorum, başka bir şeye dönüşüyorum.
İşte ben de yapacaktım. Sen geldin vurdun.
İşte sen yavaşsın ha.
Hayır işte tabletim şey oldu. Bak şöyle yap.
Şu an senin arkandayım. Kaçtım oradan. Yes be.
Ben saklanacağım. Hep sen mi saklanacaksın?
Evet. Çünkü ben seni öldüremiyorum.
Ben lavaboya saklanıyorum.
Tamam.
Tam da klozet var. Bismillah. Bu musun lan sen yoksa?
Ay az önce senle bakıştım.
Bir şey diyeyim. Bu lavabolar boştu. Bu değil misin?
Hayır.
Peki bu musun? Bu da değilsin. Aa!
Hayır. Kanka ölmem ben.
<laughs> Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi hadi çok belirgin bir yerdeyim. Hadi hadi senin yanına geliyorum. Neredesin? Aga neredesin? Ha, nasıl? Arkadayım arkada. Arkandayım. Allah Allah.
Lava ama ben zaten bakmıştım. Vurdum. Ya abi bu oyun hile yapıyor. Arkadaşlar ben vurmamış mıydım tuvalete?
Ben yeni oldum yeni. Ama değiştim. Çünkü biliyorsun ne olduğunu.
Ben kendime burada oturacağım.
<laughs> Ağlıyor ağlıyor.
Bana ne ya?
Neredesin kanka? Aga çağırdım oğlum. Neredesin şu an hiç bilmiyorum. Ar kanka üstüme çıkmak istiyor musun? Hayır! Hayır hayır şaka maka öleceğim. Hayır. Aga kazanıyorum. Orada kaç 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 ve kazandım.
Neredesin? Son bir kere vurayım bari.
Tan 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 tan.
Ben bir kere daha saklanacağım.
Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadar. Şarkım maalesef. Kanalımıza abone olup videoma like atmayı unutmayın.
Tamam.
Videomuza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın. Hayal bro. Bam.